Dermanıma dert oluyorlar.
Sabret belalı yar, yüzüm gözüm yaralı belalı yar. Er geç kavuşacağız, faili meçhul cinayetler bir gün can yakacak. Dosta yaranamam, gözüm gözümden ayrı sokaklarda yar yakamam. Gönlüm darıldı dayanamam.
Mapushanelere güneş doğmayacak. Dermanıma dert oluyorlar.
Dur düşün bir, her şeyin yolu var. Dört duvar odam oğlum, her gece sorunlar. Konular garip ama yaralar ciddi. Minimal sebepler maksimum acılar. Ön yargılar herkesi yaralar. Yargısız infaz, isyan isyan. Polis otosuna ters kelepçe, bir de dost nezarethanede kardeşlikler. Çok alçaklık var, kan döker dilim kanar yaramızda. Ah sevda kafamızda, bu kalbi katleder her bakışında. Halim yaman ustam, bir de gözüm döner hep arkanı kolla. Babam bir dağ gibi görünüyor dostum, çift camların ardında bir yolda. Ardın sıra yollar, güneş görmeyen parmaklıklar. Hep arkadan vuran kaypak dostlar, çok alçak gönüllü yavşak.